Merhaba sevgili seyirciler. Sırlara Yolculuğa Kardelen kardeşimiz bir mektup göndermiş. Uzun bir hayat hikayesi var. Tamamen bu e, akıl, eğitim, öğrenme ve öğrendikleri dünyada en iyi şekilde, insanlar için en yararlı şekilde kullanmanın hikmet ve güzelliklerini anlatıyor.
Fizikçi bana resmen takmış durumda ha. Kadın her sözlüğe kaldırıyor.
Sen de biliyorsun kaldıracağını, çalış.
Ya istediğin kadar çalış, kafam basmıyor.
Kızım basmayacak bir şey yok.
Kusura bakma, biz senin kadar zeki değiliz.
Zekilikle ne alakası var? Okumayı kafaya koyacaksın. Senin aklın başka yerlerde.
Ama haksız mıyım? Şimdi eve gidip ders çalışılır mı?
Evet çalışılır. İnanmıyorum ya, yine burada.
Kim?
Bakma.
Murat mı?
Anne anne değil ki kulağını çeksin.
Nesi varmış kızın kulağa çekilecek?
Daha ne olsun? Gelinlik çağa geldi, hala aklı bir karış havada.
Merak etme. Yüzüğü takınca parmağına aklı başına gelir.
Ne yüzüğü Bayram?
Kızı Hasan'ın oğluna vereceğim. Konuşup anlaştık. Cumartesi istemeye gelecekler.
Peşimizde mi? Çaktırmadan bak.
Yanımıza geliyor.
Ne?
Evet.
Merhaba Kardelen.
Merhaba, ne haber?
İyilik. Biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi hatırladım, benim bir yere uğramam gerekiyordu.
Nereye gidiyorsun?
Yarın okulda görüşürüz.
E ders çalışacaktık.
Yarın çalışırız, hoşça kalın.
Akşam geldiğimde etraflıca konuşuruz. Sen yine de kıza çıtlat.
Niye bu kadar acele ediyorsun anlamıyorum.
Bir bildiğimiz var elbette. Hadi anacığım, hoşça kal.
Güle güle evladım, hayırlı işler. Allah kazancını bol etsin.
Bu cumartesi gece size geleceğiz biliyorsun değil mi?
Yo, haberim yok.
Ben baban söyledi sanıyordum.
Babam neyi söyleyecek ki?
Şey... Neyse, elbet öğreneceksin.
Neyi öğreneceğim Murat, konuşsana.
Bu cumartesi gecesi seni istemeye geleceğiz.
Ne?
Ben biliyorsundur diye... Kardelen! Kardelen! Lanet olsun ya.
Yarın çekiliyor. Şansınızı deneyin. Buyurun.
Ben tam bir bilet alayım.
Hayırlı olsun. İyi günler.
Teşekkürler.
Piyango.
Anne, kızın aklı fikri okumakta.
Okuyup da ne olacak? Önemli olan iyi bir izdivaç yapması.
Of, of Allah'ım.
Kim bu be? Alacaklı gibi.
Anne! Anne aç kapıyı! Anne! Anne doğru mu? Cumartesi günü beni istemeye mi geliyorlar? Söylesene anne! Anne!
Neredesin oğlum sen? Beni tek başıma bıraktın dükkanda.
Kardelen'in haberi yok baba. Daha söylememişler.
Ne diyorsun oğlum?
Kardelen'in hiçbir şeyden haberi yok. İstemeye gideceğimizi bilmiyor.
E sen nereden biliyorsun?
Konuştum.
Ya sen ne sabırsız bir adamsın ya. Birkaç gün daha bekleyemedin mi?
Ya Bayram amca vazgeçerse? Ya vermezse Kardelen'i?
Böyle bir şeyi göze alır mı? Adamı bayi sahibi yapacağız. Niçin elinin tersiyle itsin?
Büyük ikramiye yarın çekiliyor.
Hayırlı işler.
Şansınızı deneyin. Az kaldı Bayram. Sokaklarda sürünmekten kurtulacaksın. Az kaldı. Büyük ikramiye size de çıkabilir.
Ölürüm de evlenmem, evlenmem.
Yavrum, kızım.
Ya neden anne, neden beni veriyor?
Neden olacak? Rahat edesin istiyor yavrum. Böyle kısmet çıkar mı bir daha?
Ben, ben evlenmek istemiyorum. Anne ne olur vermesin beni. Lütfen anne. Lütfen söyle babama vermesin beni lütfen. Ben okuluma devam etmek istiyorum. Lütfen. Ya lütfen anne.
Tamam, tamam yavrum, tamam bir tanem. Sen üzme canını. Ben konuşurum babanla, tamam.